Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadelerle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Ee, A ve B noktalarından birbirine doğru aynı anda koşmaya başlayan iki atlet bir süre sonra C noktasında karşılaşıyorlar. A noktasından koşmaya başlayan atletin hızı saniyede x metre olduğuna göre, bakın burada da belirtilmiş zaten. Ee, B noktasından koşmaya başlayan atletin hızı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle uzunlukları hesaplayalım. C noktasında karşılaştıklarına göre biri diğerinden daha hızlı koşuyordur. Bakalım. Burası ikinin ikinci kuvvetinin altıncı kuvveti çarpı ikinin dokuzuncu kuvveti. Ne olacak? iki çarpı altı on iki. iki üzeri dokuz. Bunları toplarsam iki üzeri yirmi bir. Buraya hallettik. A ile C arasındaki mesafeyi bulduk. Bir de B ile C arasındaki mesafeye bakalım. Şu on altının yerine iki üzeri dört yazarsam burası da iki üzeri on dokuz arkadaşlar. Şimdi bakın şurası daha kısa değil mi buradan? Oran olarak bakacak olursak iki üzeri yirmi bir, iki üzeri on dokuz. Hemen birbirine oranlayalım. iki üzeri yirmi bir bölü iki üzeri on dokuz. ikinin ikinci kuvveti olacak değil mi? Üstler çıkarılacak. ikinin ikinci kuvveti yani dört. Yani şöyle diyebilir miyiz? Burası dört kat uzunluğundaysa burası bir kat uzunluğunda. O zaman buradaki atletin hızına göre buradaki atletin hızı dörtte biri kadar olmalı. Yani burası daha hızlı koşuyor ki dört K gitmiş. Burası dörtte biri kadar olmalı. O zaman buranın hızı x ise arkadaşlar B noktasından koşmaya başlayan atletin hızı x'in dörtte biri kadar olmak zorunda.